Herkese merhaba diyerek açılışı bugün balkonun lambasından başladık. Buranın balkonuna merdivenle çıkılıp takılabiliyor ama yukarıya bakalım nasıl takacaklar. İnşallah iyisinizdir sizler de. Bizler şu anda iyiyiz. Miray'ın hastalığı hariç. O da iyileşirse daha iyi olacağız. 3 gün sürüyor onun ateşi fix. Şu anda biraz daha iyi gibi. Ama ateş vurduğu zaman kendinden halsizleşiyor böyle. Bir kenarda oturuyor sus pus. Bakalım yanacak mı? Evet, ışık testi yandı. Burası tamam. Yukarıya bakalım nasıl olacak. Evet, ışık testini yapıyoruz. Ve demin yanıyordu. Yanmıyor şimdi.
Nasıl yani?
Yanmıyor. Demin bastım yanmıştı. Şimdi yanma. Ha, yandı. O zaman
Orada kalsın. Ben tutmuyorum. Aç kapa.
temassızlık mı var?
Aç, aç.
Evet, ustamız tamir etti. İnşallah aksilik yaşamayız.
Bir daha.
Yani bir yanıyor bir sönüyor. O şekilde oluyor. Priz yeri de dolabın içinde gizli bölmede. Evet, dolabın üzerine çıkıp takmayı deneyecek. Şimdi dolabı ortaya alacak. Merdiven çünkü uzanmaz oraya diye düşünüyoruz. Dondurucuma zarar verme sakın. <laughs> Dolabın üzerine çıktı. Açtım.
Tamam.
Yandı. Kapatıyorum. Taktıktan sonra bir daha yakayım. Çıkış kolaydı, iniş nasıl olacak bakalım.
Bakar mısın?
Yakarım. Tamam.
Merdivene bas deyin.
Aziz Allah Celle şanı.
Bu salıncağı Nisan ayı gibi almıştık. O zamanlar hava soğuktu. Ben de evin içine dedim koyalım, en azından sallanıp değerlendiririz diye düşündüm. Şimdi döndük. Döndüğümüz için de balkona atacağız salıncağımızı. A101'e geliyordu. A101'den almıştık. Miray da burada. Hasta. Ateşi var. Yanakları kırmızı. Video izliyor o da. Şimdi balkona taşıyacağız onu. Kapıdan geçirmek için şimdi üstünü söküyoruz.
Arkadaşlar.
Ben buradayım arkadaşlar.
Evet, Miray da oturuyor arkada. Çıktı mı? Çıkmadı mı?
Yok çıktı. Çıkar.
O peçeteyi bence koymaya gerek yok. Gıcırdamasını çünkü engellemiyor.
Şöyle.
Yağlamamız lazım. Aslında sökmüşken yağlayalım onu.
Ya adam orada ben nasıl yapacağız şimdi?
Anne.
Efendim anneciğim.
Hadi çıkaralım bakalım.
Oturayım mı ortasında?
Böyle mi oturacaksın?
Batuhan.
Evet.
Bakalım çıkacak. Hadi burayı çekme istersen.
Çıkmaz baba.
Beni çıkaramayacağız onu.
Anne ben sallanan sandalye.
Abi çıkartamıyorum. Baba nasıl? Fiziğe aykırı.
Anne ben
Efendim anneciğim.
Baba imkan.
sallanan sandalye istiyorum.
Ha aşağı bak ya.
Bunun gibi değil.
İndir. Aşağı aşağı aşağı.
İnşallah aşkım.
Aşağı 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 aşağı.
Yok.
Yürü.
Öyle geçti.
Baba o kapıdan bile geçmez.
Geç.
Geçti anneciğim bak.
Evet.
Geçmedi.
Ay, ama ayaklar geniş ya, geçmeyecek. Bence gerçi buradan geçse şeyden geçmeyecek.
Geç geç geç.
Kapıdan öyle geçmedi. Şimdi sökeceğiz, öyle geçireceğiz.
Hadi.
Evet, şimdi ikinci denememiz. İnşallah bu sefer başarılı oluruz.
Arkadaşlar.
<laughs>
Yürü. Bu tarafa doğru.
Git biraz daha, evet. Tamam, bu sefer geçti.
Vurma.
Vur. <laughs>
Şöyle çevir.
Arkadaşlar hep vurdular. Pat pat.
<laughs> Hep vurdular mı?
Vurmadım kızım.
Vurdum.
Evet, şimdi oradan da geçerse iş tamam.
Merdivene de düşsün.
Burada da oğullarımın sünnet resimleri var.
Sevmiyorum baba. Büyükler çok iyi.
Ama
Küçük oğlum, büyük oğlum.
Mehmet abimle Batuş abimin yanında ben yokum.
Evet anneciğim, o zaman yoktun sen.
Çünkü doğmamıştım daha.
Öyle geldi.
<laughs> Evet, burada kaldık. Oradan geçmediği için öbür yan ayaklarını da söktük. Evet. Balkona doğru yolculuk. Git ileriye biraz istersen de Batuş da girsin içeri.
Tamam.
Böyle giderek abi.
Ben getireyim de. Ben nereye koyduklarımı biliyorum. Sen oynatma devrilmez.
Evet, şimdi birleştirme faslındayız tekrar. <laughs> Evet, şimdi oturak kısmı gidiyor.
Evet, ilk vuruş. Evet, salıncağımız oldu. Şimdi de bir kahve yapar içeriz. Keyifli keyifli. Evet, onlar salıncağı koyarken ben de şimdi bir kahve yapacağım. Keyif kahvesi içelim salıncağımızda. Keyifli keyifli inşallah. Şöyle. Güneş vuruyor herhalde ama açıyı alabilirsem. Evet, iki kişilik olan düğmesini açalım. Bilmiyorum, ben kahveyi çok seviyorum. Türk kahvesi olsun, Nescafe olsun, kahvenin her türlüsünü, soğuk kahve, her türlüsünü çok severim. Sık sık da içerim yani. Eşimin bana sürpriziydi o salıncak. Ben öyle salıncağı çok seviyorum. Hani onda oturup mesela kitap oku falan. Ablamların Bodrum'daki yazlığında vardı. Oraya gittiğimizde orada sallanıyorduk. O çok sevdiğim o da bildiği için. Tabii burada da balkonda müsait olması gerekiyor. Balkonda müsait olduğu için o da bana sürpriz yapıp alıp getirmişti sağ olsun. Şöyle de fincanlara koydum. Şöyle göstereyim. Renkli fincanlar. Cicili cicili. Şimdi bir keyif kahvesi tabii ki gider. Ama eşim geldiğimiz günü balkonda bizim şöyle bir sehpamız vardı. Kayınpederim almıştı. Şöyle göstereyim yönünü. Benden de ağırmış. Şöyle kahve oldu. Bu sehpanın ortaya çekeyim derken o geldiğimiz akşamı Giresun'da ayağının teki kırıldı. Teki kırıldı. Şimdi orası sehpasız kaldı ama ona şöyle bir çözüm bulacak. Bizim bir tane masamız daha var. Hani o plastik oluyor, üstü tahta gibi oluyor ya. <clears throat> Miray'dan öpücükler geldi size. O masanın üzerine bunu monte edecek bakalım. Yapabilirse öyle yapacak inşallah. O zaman size de gösteririm yani. Değerlendirmiş olacağız. Atmayacağız. Değerlendirmiş olacağız. Evet, Miray'dan kalpler geliyor.
5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Baba 6 resim yapmışım.
Evet, Miray resim yapmayı çok seviyor. Yapıyor, yapıyor, çiziyor. Sonra biz de onu dolabına yapıştırıyoruz.
6 tane. Arkadaşlar görmek istiyorsanız göstereyim.
Ablam da resim çizer. Hatta bana da hediye ettiği bir yaptığı bir resim var.
Yani hangisi?
Onu da gösteririm inşallah bir ara size. Miray'ın şeylerini göstereyim size şimdi. Evet.
Bakın arkadaşlar, bu Şirin Baba.
Miray Hanım'ın evet.
Şu Şirine kız.
Evet. Bu Şirine'yi çizdi burada Miray. Şöyle biraz kenara gel anneciğim, görsünler. Hı. Evet, burada Şirine. Burada karpuz yapmış.
Karpuz.
Burada kim?
Burada ben.
Sen misin? Evet Miray.
Burada pasta çizdim.
Evet, orada pasta çizdi.
Burada aile. Böyle bu babam, bu annem, bu ben, bu Batu abim.
Evet.
Mehmet abim yok.
Mehmet abisi sığmamış, onun için onu oraya çizememiş. Burada da Şirin Baba var. Evet.
Bakın arkadaşlar, pastanın yanına kalp yaptım.
Kızımız resim.
Renkli kalp.
Evet. Evet.
Arkadaşlar babam da yanımda bu arada.
Şimdi biz kahvelerimizi içelim. Dur. Şimdi keyfini çıkararak kahvelerimizi içebiliriz. Gel oturacak mısın anneciğim sen de? Gel otur bakalım. Küçük hanım. Nasılsın kızım? Biraz daha iyisin değil mi? Hı? Hı. Birazcık.